Sektörümüzün, denizcilik sektörümüzün değerli temsilcileri, kıymetli sivil toplum kuruluşlarının yöneticileri, armatörlerimiz, donatanlarımız, işletmecilerimiz, hasılı değerli denizci kardeşlerim. Bugün İstanbul Adalar'da Dünya Denizcilik Günü'nü kutlamak ve denizciliğimizin parlak geleceğini konuşmak için sizlerle bir arada bulunuyoruz.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu, Türkiye Yüzyılı Buluşmaları kapsamında Dünya Denizcilik Günü dolayısıyla Büyükada'da düzenlenen programa katıldı. Bakan Uraloğlu, bugün adalarda Dünya Denizcilik Günü'nü kutlamak ve denizciliğimizin parlak geleceğini konuşmak üzere bir araya geldik. Bu anlamlı günde siz değerli denizcilerimizle bir arada olmanın gururunu ve mutluluğunu yaşıyorum. Türk denizciliğinin destanını yazan kahramanlarsınız diyerek sözlerine başladı.
Bu anlamlı günde siz değerli denizcilerimizle bir arada olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Türk denizciliğinin destanını yazan sizler kahramanlarsınız. Bu vesileyle Dünya Denizcilik Günümüzü en içten duygularımla kutluyor. Mavi vatanın her köşesinde görev yapan, denizle kucaklaşan tüm kardeşlerime sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Konuşmasında deniz taşımacılığı verilerine de değinen Uraloğlu, bilindiği üzere iki bin yirmi dört yılında dünya yük taşımacılığının yüzde seksen sekizi deniz yollarıyla gerçekleşmiş, küresel deniz yolu yük trafiği yüzde iki virgül dörtlük bir artışla on iki milyar altı yüz kırk üç milyon tona ulaşmıştır. Ülkemizde de dış ticaret taşımalarının yüzde seksen altısı deniz yoluyla yapılmaktadır. Bu rakamlar denizciliğin uluslararası ticaretteki stratejik önemini bir kez daha ortaya koymaktadır. iki bin iki yılından bu yana limanlarımızda elleçlenen yük miktarı yüzde yüz seksen, konteyner miktarı ise yüzde dört yüz kırk üç arttı. iki bin yirmi dört yılında limanlarımızda elleçlenen yük miktarı yaklaşık beş yüz otuz iki tona, konteyner miktarı ise on üç milyon beş yüz yirmi dokuz bin T U'ya ulaştı dedi.
Bilindiği üzere iki bin yirmi dört yılında dünya yük taşımacılığının yüzde seksen sekizi deniz yollarıyla gerçekleşmiş, küresel deniz yolu yük trafiği yüzde iki virgül dörtlük bir artışla on iki milyar altı yüz kırk üç milyon tona ulaşmıştır. Ülkemizde de dış ticaret taşımaları dünya geneline yakın bir ortalamayla yüzde seksen altı seviyesinde deniz yoluyla yapılmaktadır. Bu rakamlar denizciliğin uluslararası ticaretteki stratejik önemini bir kez daha ortaya koymaktadır. Bakın iki bin iki yılından bu yana limanlarımızda elleşlenen yük miktarı yüzde yüz seksen, konteyner miktarı ise yüzde dört yüz kırk üç artmış durumda.
iki bin yirmi dört yılında limanlarımızda elleşlenen yük miktarı yaklaşık beş yüz otuz iki bin tona, konteyner miktarı ise on üç milyon beş yüz yirmi dokuz bin T E U'ya ulaşmıştır.
Bakan Uraloğlu, denizcilikle ilgili yaptığımız son programlarımızda dile getirdiğimiz bir vaadimiz vardı. O da Türk deniz ticaret filomuzu dünya sıralamasında ilk ona taşımak. Hiç şüpheniz olmasın, ilk ona uzanan son dalgayı aşmak için kararlıyız ve Türkiye olarak ilk ondaki lider denizci ülkeler arasında sancağımızı çok yakında dalgalandıracağız diyorduk. Hamdolsun bu hedefe ulaşmak için kararlılıkla çalıştık. Son dalgayı da aşarak bu büyük başarıyı elde ettik. Ülkemize denizci ülkeler arasında sınıf atlattık ve lider on ülke arasında yerimizi aldık dedi.
Bakın, denizcilikte yaptığımız son programlarda dile, dile getirdiğimiz bir vaadimiz vardı. O da Türk deniz ticaret filomuzu dünya sıralamasında ilk ona taşımak. Hiç şüpheniz olmasın ki ilk ona uzanan son dalgayı aşmak için kararlıyız ve Türkiye olarak ilk ondaki lider denizci ülkeler arasında sancağımızı çok yakında dalgalandıracağız diye hep beraber ve defaatle söylemiş olduk. Hamdolsun bu hedefe ulaşmak için kararlılıkla çalıştık. Son dalgayı da, sizlerin tabiriyle son dalgayı da bu büyük başarıyı aşarak, son dalgayı da aşarak bu büyük başarıyı hep beraber elde ettik. Ülkemize denizci ülkeler sıralamasında sınıf atlattık ve lider on ülke aram-, arasına ülkemizi yerleştirdik. bin gross ton ve üzeri Türk sahipli deniz ticaret filomuz elli üç virgül bir milyon deadweight ton kapasitesiyle dünya sıralamasında on birinci sıradan onuncu sıraya yükseldi. Emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum ve sizleri tebrik ediyorum.